Bugünün konusu da doğru side kick nasıl yapılır? Yine derslerde en çok kullanılan, videolarda en çok kullanılan hareketlerden bir tanesi side kick hareketi. Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Side kick hareketinde duruşumuz iki şekilde olabilir. Birisi biraz daha kolay, yeni başlayanlar için uygun. Diğeri de harekette ilerleyip kontrol kazandıktan sonra bir tık daha zor versiyonu. Şimdi öncelikle sanki yan plank yapacakmışım gibi dirseğimi omuz ekleminin altına yerleştirdim ve yerden kendimi yukarıya doğru yükselttim. Daha sonrasında bacaklarımı düz bir şekilde uzatıyorum. Hizalanırken dikkat etmem gereken şey yine aynı şekilde o aksiyel uzamayı korumak ve sanki bir duvarın önünde yaslanarak hareketi yapıyormuşum gibi omuz eklemim, kalça eklemim, ayak bileğim aynı hizada olmalı ve tüm hareket boyunca bu hizalanmayı korumaya çalışmalıyım. Ve daha sonrasında bacak hareketleri eklediğimde öne arkaya doğru bükülmeleri olmamalı. Sanki dediğim gibi bir duvarın önünde hareketi gerçekleştiriyormuşuz gibi hizalanmamı koruyarak sadece hareketin kalça eklemi içerisinden gerçekleşmesini sağlıyorum. Yine bacağımı yukarıya doğru kaldıracaksam eğer kontrol edebilirim. Gövdede hareket oluyor mu? Şöyle kolumu kaldırıyorum daha rahat görebilmeniz için. Eğer ki siz de bu şekilde yapıyorsanız öncelikle boşta kalan elinizden önde destek alıp dengenizi kolaylaştırabilirsiniz ve bacağı daha kontrollü bir şekilde kaldırıp indirebilirsiniz. Unutmayın, hareketi çok büyük açılarla yapıyor olmak daha fazla işe yaradığı anlamına gelmiyor. Bu pozisyonda kalmakta zorlanıyorsanız kolunuzu bir yastık gibi kullanarak üzerine uzanabilirsiniz. Ve burada yine öndeki elden destek alıp bacağı kalça ekleminin içinden hareket ettirerek öne ve arkaya doğru ya da yukarıya aşağıya doğru ya da daireler yapabiliriz. Omuzun üzerinde uzanırken dengemizi korumakta zorlanıyorsak alttaki dizi bükerek dengede kalmamızı kolaylaştırabiliriz ve böylelikle hareketleri daha kontrollü ve hizalı bir şekilde yapmış oluruz. Görmek istemediğimiz tek hareket bu şekilde yatarak bacağı çok fazla kaldırmaya çalışıp ya da çok öne doğru uzatıp geriye yatıp geriye çekerken öne yatıp. Tabii birazcık abartıyor olabilirim. Siz de side kick hareketini yaparken bu ayrıntılara dikkat ederseniz eğer ki hareketlerin çok daha etkili olduğunu göreceksiniz. Eğer pilates yapıyorsak sadece harekete değil kontrol noktalarına da odaklanmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.